Öyle kitap okumakla olacak bir şey değil. O terbiyeyi görmeyince, gönül gözü açılmayınca bir şeyden haberi olmaz insan. O da inkar eder. Yani tasavvufa lüzum yok, şeyhe lüzum yok, rabıtaya lüzum yok, o şirktir, bu şirktir. Neden? Haberi yok adam. Bilmediği şeyden dem vuruyor. Bilmediği şeye düşman olduğundan, haberi olmadığından. Bu adamlar toplanıyorlar, efendim bir evde hu çekiyorlar. Ne olur hu çeker? Ellerinde tesbihler, başlarında takkiyeler. Ne olur? Yani ne? Ödleri patlıyor milletin. Yani derviş deyince, efendim zikir deyince, Hürriyet gazetesi şu adamlar toplandı, hu çekti dedi mi, tamam leke olarak yeter. Bir damga, bu adamlar böyle dedi, bitiyor iş. Bilmediği için böyle oluyor. Halbuki zikir Allah'ın emri, rabıta da bir sevgi bağı. Kişinin birisini sevmesi gayet normal. Hocasını sevmesi daha normal. Evliya Allah'ı sevmesi en normal şey, en güzel şey. Çünkü salih insanların sevgisi kişi sevdiğiyle beraber olacağı için insana fayda sağlar. Bunun şirk neresinde be mübarek adam? Allah ıslah etsin. Allahu yehdik derler Araplar. Allah sana hidayet versin derler. Bakarlar biraz laf anlamıyorsa bir insan, Allahu yehdik. Sırtını okşar. Allah sana hidayet versin. Ne diyelim? Rabıtayı mürşidi güzel yaparsanız siz de görürsünüz. Görünce anlarsınız. Göremezseniz siz de tepinirsiniz belki. Yani olmuyor filan diye. O da sizin kendi kusurunuzdandır. Halbuki insanın mesela diyelim ki kendisi Adanalı, anneciğini düşünüyor, gözünü burada kapatmış, yasak mı? Babasını düşünüyor. Acaba babacığım ne yapıyor ihtiyar haliyle? Bana para gönderiyor, ben okuyayım filan diye. Düşünmek yasak mı? Sevmek yasak mı? Gözünü kapattığı zaman hayal kurmak yasak mı? Ne var bunda? Ebu Bekir Sıddık Efendimizin gözünün önünden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hayali hiç gitmezmiş de oturup kalkmasını şaşırırmış. Ayağını uzatamıyor Resulullah Efendimizin hayali karşısında. Ayağını uzatamıyor. Sıddıkiyet halidir. Sen ona ne çatıyorsun? Lütfullah kardeşimiz vardı, bir camcı. Yemeğimizi yedik diyor odadan diyor. Kapıyı açtım dışarıya çıkacağım. Sofanın ışığı kapalı diyor. Hop! Karşımda diyor hocamız diyor. Hocamız sağ o zaman ama evde değil. O evde değil. Yani camide, İskenderpaşa'da. Fakat kapıyı açtım diyor. Karşımda hocamız. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum diyor. Sırtımdan aşağı bir soğuk ter boşandı diyor. Yani korkulacak bir şey değil ama olağanüstü bir şey olduğu için bir buram buram bir ter döküldü diyor. O bana bakarken, ben ona bakarken kayboldu gitti diyor. Bu nedir? Bu tasavvufi bir haldir. Şemseddin Sivasi Hazretleri şöyle bir duvara dayanmış, şöyle bir durmuş. Yanındaki talebesi diyor ki hocam ne oluyor? Evlat diyor, buna insilah derler diyor. İnsanın ruhu böyle kendi bedeninden ayrılıp işte tayyi mekan vesaire yoluyla başka yerlere gittiği zaman beden böyle şeysiz kalır, idaresiz kalınca böyle olur diye şey yapmış. Bilmeyen bilmez, tatmayan hiç bilmez. Bari bilmeyen bilmediği şeyi konuşmasa da akıllar karışmasa, değil mi?